Selamünaleyküm cümleten arkadaşlar. Köyün dibinde arazilerdeyim. Şurada bir sinyal, Allah düşüyor. Şurada bir sinyal alalım. Hemen hızlı hızlı bakmam lazım. Buralarda fazla fazla durulmayacak arkadaşlar. Yüzeyde bu sinyal ama. Evet, bakın küp kırıkları. Hemen hızlı hızlı. Yağmur yağdı, ortalık çamur. Aha. Arkadaşlar gümüş. Gümüş. Galiba Osmanlı ama kırık. Şuradan şeymiş, delikmiş. Şöyle delik yeri var. Madalyon gibi kullanılmış. Delikli Osmanlı gümüş. Ya kaplama ya da çok ince zaten ya. Hızlı hızlı. Burnumla bu sıra. Aa, arkadaşlar kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ne ya? Teneke. Lan ne güzel ses verdi. Hiç kesmeden şöyle bir dolaşayım. Şu burnuma bir çare bulun şunu. Neymiş bakalım da. Hadi be. Ha, Para. Ha, kimin tahminim var ama söylemek istemiyorum. Taraklı Roma. Ama öyle bir yıpranmış ki. Dehşet. Arkadaşlar şu burnuma bir çare bulun bir dakika. Nereden durduruluyordu bu? Tamam. Tam köyün dibinde. Yer bulamadım ki. Ne yapayım? Allah Allah. Hiç sekmedi ha bugün. Rutus'un yeni bir güncellemesi gelmiş. Yüklemedim. Tanıtımına baktım. Çok küçük parçaları hassasiyet arttırıyor. Zaten ben ondan kaçıyorum. Toplu iğne ucu gibi. Parçaları diyor hassasiyet arttı. Artmasın. Bu ne? Aha. Evet. Gümüş. Ne bu? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir kazık gibi bir şey bulalım. Bu tespih şeyi gibi bir şey ama şöyle şuradan hadi bakalım. Bu tarafa geçmiyor ki. Hadi. Yok. Tek elimle de olmuyor. Şöyle bir dakika. Şöyle yapraklar. Orijinal yapraklarımız. Şunu ya arkadaş. Bu neymiş böyle? Hadi. Heh. Evet. Gümüş. Bakın arkadaşlar. Delikli. Aynı balık oltasındaki kurşunlar gibi ama bu kurşun değil arkadaşlar. Bir süs eşyası gibi bir obje. Gümüş. Atıyoruz bunun acaba.
Tam karşımda da yolun üstünde kepçe çalışıyor. Güzel yani. Etrafım köy. Ana yol. Ana yolun altındayım. Bir de kepçe var üstünde de. Arabalar çeşit çeşit araba geçiyor. Biri sen kimsin birader diye bir insan aşağıya. Gerçi bizim köyde herkes tanıyor. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Kimsenin tavuğuna, köpeğine kişnemedik bu zamana kadar. Hızlı hızlı. Tarla ekilmemiş. Arada kalmış. Bayağı bir kaldı be. Hadi be. Bu mesafeden aşağısı arkadaşlar hayır etmiyor. Çoğu zaman kazmıyorum. Biz arkadaş nereye kazmışız? Kenardaymış. Aha. Kurşun. 9 milim. Tabanca kurşun. Geç. Hızlı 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 hızlı. O güncellemeyi indirsem mi indirmesem mi bilemedim. Ya arkadaş sinekler yedi bugün ya. Yağmur mu yağacak? Küçük küçük sinekler kamikaze dalışı yapıyor. Bu ne? Biri bir şey kazıp da bıraktı mı? Hoşuna gitmeyip de buraya mı attı? Bakalım. Evet. Baya benden başka biri de gelmiş. Hayret.
Şu öteyi bir bakayım. Şurada bir ses var. Yüzeyde. Ding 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 ding. Ulan canlı yayın yapsam böyle bir şey denk gelmez. Ahancık. Hadi traktöre bak. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Bronz. Arapça mı var üstünde? Hayır. Ha, ne olduğunu bilemedim. Bronz. Biraz da kalın. Konstantin'e benzemiyor. Yunan da olabilir ama Yunan pek denk gelmedi bana buralarda ya. Genelde İskender işte şu karşıdaki tarlada Büyük İskender'in bronzu çıkmıştı. Alt tarafta da şey Roma Denarius. Ne ya? Kurşun. Yine. Ha. Evet, nal. Biraz toprağını şey olsun, bütünleşsin. Öyle bir ses veriyor. Eyvah gitti. Çapayı düzenlendirirken bizim Rutus kendini yerlere atıyor. Bakın hele bakın. Çok güzel bir şey. Evet, bakır tel. Bakır tel. Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı. Ormancı geçti arkadaşlar da. Ormancı türküsünü söylüyor. Yoldan ciplen ormancı geçti.
Aman ormancı canım ormancı, köyümüze bıraktın yoktan bir acı. Ding ding ding. Küplere bak, küplere. Kalınlığına bak. Evet arkadaşlar, böyle şarkı falan söylüyorum. Bir şey olduğundan değil. Hayat daha da boktan olduğundan. Antidepresan yüzünden. Şurada çukur var. Evet. Burada da bir sinyal. Acaba kurşun mu? Evet. Adam kurşunları hemen çukurun yanına atmış. Şöyle at çalıların içine. Oraya çıkan mı olacak? Traktörler rally yapıyor. Evet, bir çukurda. Burada bir sinyal mi oldu? Evet, hap. Hap tablet. Vermidondur. %90 ya parana gel. Ya vermidon. Hadi be, bir para daha. Kesmeyeceğim arkadaşlar videoyu. Bıktım vallahi, yer ara yer ya. Yapacak bir şey yok. Bir de üstüne hafta içi bir dolu bir yağmur. Dehşet. Sevmedim. Şöyle aşağı doğru yardırayım ben. Öğlen mi oldu, kindim mi oldu bilmiyorum. Sabah işten çıktım. Bir zaman kayıp şey bende, algı bugün. Evet, çoban teyzemiz de koyunlarla aşağı doğru iniyor. Dayımız değil, teyzemiz. Dikkat edin.
Olmaz olmaz. Bu da denk gelir sonunda yani. Denk gelmez demeyin. Denk gelir. Ege bölgesindeyseniz her bilhassa denk gelir. Efelerden kalma, Eşkıyadan kalma, Yunanlılardan kalma. Hiç boş kalmamış buralar ya. Zaten ilk İyon devletleri Yunan, Antik Yunan. Evet, bir de fermuar. Ayaklarıma da bu ara dikenler full. Heh. Evet arkadaşlar, bu düzen böyle. Çoban teyzem dereye doğru indi, ben de böyle yandan yandan sıyrılıp gideceğim artık. Şu tarlaya da bir ufaktan göz gezdirelim. Lan tam tepeye çıkmışız ha. Herkes görüyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ha, burası da girmiş. Neyse. Bir şey de gelmez daha ya. Lan bana mı korna çalıyor? Yok yok, burada yok. Evet arkadaşlar. Bugün video denemelerim devam edecek. Şimdi başka bir yere gidiyorum. Allah'a emanet. İnşallah bir şeyler denk gelir. Görüşürüz.
Bastım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arazi değişti. Şurada güzel bir signal.
Signal.
Sarı kirli toprak. Şey, pointer ver bakayım. Tut kızım. Sarhoş gibisiniz vallahi bak.
Allah. Çıkmadı mı? Ya şurada bir yere. Aha.
O ne?
Mühür. İsim ne yazıyor acaba? Berber. Berbat. Dön. Döndü mü?
Ne?
Berbat döndü mü? Berbal. Döndü. Ne bu ya? Neyse. Lan çoban nerede?
Çoban nerede? Buralarda bir yerde.
Arkadaş vallahi bak. Çobanın şeysi. Gösterin değil mi iyice?
Evet.
Tamam. Kapat bakayım. Evet arkadaşlar. Tektek işini bıraktık. Tonculuğa giriştik. Bakın. Habere kazıyoruz. Şöyle. Bir şey çıkmadı daha. <laughs> Yoruldum la. Oğlum bunlar ne? Ha, buranın toprağı değiştirildi değil mi? Yok anan geldi. Ha, çubukla bulduk arkadaşlar. Şöyle bir çubuk. Lan dur işte. Buraya şey yapıyor böyle. Bak nasıl sallıyor. Şey ya arkadaşlar bura. Logar şeysi kazıyoruz. O yani, yoksa benim öyle işlerde işim olmaz. O taraklarda bezim olmaz yalnız. <clears throat> Hacı küp kırıkları gördüm ben buralarda. Bir ara buralara makine tutmak lazım. Neyse, vallahi emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.